Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi plastik kaşıkla rüzgara karşı pimpon topu taşıyacağız. Evet, oyuna başlayalım.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi e, burada bir sandalyemiz var. Arkada da şöyle göründüğü üzere bitiş çizgimiz su şişesi. Oraya bir tur gidecek ve geri gelecek. İlk önce bu sandalyeye oturan kazanmış olacak. Kazanamayana bir ceza uygulayacağız. Artık orası da kazanamayan ne görürse.
Topu düşüren. Topu düşüren.
Topu düşüren tekrardan sandalyenin oraya gidiyor ve geri yeniden başlam- başlamış oluyor.
Ama bu taktik çaldı.
Ne gibi?
Köpek dişine koyuyor.
<laughs>
Taktik çalıyor.
Evet.
Lütfen öyle taktik yok, tamam mı?
Hayır, hayır.
Ay.
Evet, son ee, bir, iki, üç, başla.
<laughs> Dakikası var mı?
Dakika yok. Düşüren ama sandalyenin oradan geri geliyor. Şu anda Hiranur birinci gidiyor. Yağmur arkada ikinci. <laughs> Evet, Kurtuluş Bey geldi. Dönüyoruz. Evet. Evet, Kurtuluş Bey bir daha düşürdü. Yağmur da düşürdü. Hiranur'unki de düştü. <laughs> Evet. Şu anda Yağmur önde. <laughs> Kurtuluş ona yetişti ve Kurtuluş düşürdü. Yağmur'un da düştü. <laughs> Tekrar başa döndüler. Hiranur'unki de düştü. Tekrar başa döndüler.
Düştük.
Evet, şu anda Kurtuluş önde geliyor.
Rüzgara karşı olduğu için. Rüzgara karşı oluyor.
Geliyor. Evet, düştü. Şu anda Yağmur, evet, <laughs> Yağmur'unki de düştü. Hiranur da düşürdü. Bakalım kim kazanacak? Rüzgara karşı çok kötü bir mücadele veriyorlar şu anda. Ve <laughs> şu anda Hiranur geliyor. Sakin sakin gel anneciğim. Hadi be. Aha, gene düşürdüler. Rüzgar mı galip gelecek? Bunlar mı? Dur bakalım. Evet, şu anda. Aha, Hiranur'unki de düştü. Hepsininki düştü. Siz galiba oradan buraya gelemeyeceksiniz, anlaşıldı. Evet, şu anda Hiranur geliyor. Gayet güzel. Yağmur düşürdü, geri gitti. Hiranur geldi. Evet, Kurtuluş'unki de düştü. Hiranur geldi. Ve son dakikada...
Soru mu?
Hayır, düşürdün, oturman lazım. Evet, şu anda Yağmur geliyor. Kurtuluş arkasında. Evet, dur bakalım kim oturacak önce. Düşürmeden oturması lazım. <laughs> Yağmur oturdu. Yağmur oturdu. <laughs> Yağmur kazanmış oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ceza. Yağmur Hanım kazandığına göre
Bence oyuna yeni bir içerik getiriyorum. Bunların ikisi de yapsın. Ceza kim kaybederse
Yoruldum, ben de oynayamam. Cezalar razıyım. Yoruldum.
Ben ablamın dediğini yaptım. Ceza ona. Ceza
Ama ama bir şey söyleyeyim, çok rüzgar var da oyun çok zorluyor yani.
Bu evet evet. Cezalar
arabada.
arabada.
Tamam, te- şimdi ben götürebilir miyim cezaların olduğu yere?
Tamam. İstediğine verebilirsin.
Evet, götürebilirsin. Al bakalım cezanı ne uygulayacaksın?
Teşekkür ederim. Al bakayım şunu. Evet arkadaşlar.
Ceza almak için gidiyor.
Cezalandıracağım hepsini. Bakalım neler varmış. Ki annem benden habersiz koymuş cezaları. Bir bakalım şimdi. Evet, acı biberimiz, sirkemiz, limonumuz. Ee, evet buldum. Buldum. Şimdi. Anne, ben bunu hazırlayıp geliyorum. Evet. Anneciğim sen bir dur. <laughs> Ya da gel. Açık gel. Evet arkadaşlar. Öyle böyle. Aa, bu Hiranur'un kemirdiği limonla. <laughs> Ne yapacağım biliyor musun? Limonu ikiye böleceğim. Üstüne hafif böyle sirke koyacağım. Onu Hiranur'a vereceğim. Kemirsin onu. Babam da ee, biber şey var ya, acı biber. Onun üstüne birazcık sirke gezdireceğim. Onu bütün bütün yiyecek. Çok güzel. <laughs> Tut şu kamerayı. Çok harika harika. Babam beni suya gömer acımasızca. Hey mi? Dur şimdi.
Şu anda reklam yapıyoruz, Japon pazarı. <laughs> Sözle reklam yapmak yasak.
Anne dur anne. Başlayacağım şimdi. Of. Ceza. <laughs> Şimdi. Bekle. Beceremedim. Gelmiş geçmiş. Şimdi bunların ağızlarına suyu akacak değil mi? Hain fikirlerim var.
Az dök.
Hiranur'a.
Az dök.
O da yancısı onun. <laughs>
Tamam da az dök hani çok.
Şimdi. Bunu tut. Ver onu bana. Bekleyin ya. Ne aceleniz var? Şimdi. Evet, bu da şokun biberi. <laughs> Üf be. Şuraya bak, şuraya, şu acılara bak. Allah. Babam ağzıma tükürecek.
Bir tane al içinden kapağına koy.
Çok sabırsızlandılar. Bilseler ki neler geliyor. Hadi hadi hadi. Evet. Kapağına koy bence istersen.
Hayır.
Ama öyle peçete çekecek onu.
Dur ya. Çeksin. Yıkıyoruz bunu arkadaşlar. Üf. Allah Allah.
Tamam hadi.
Dur bir.
Şunu da
Ver bana.
al.
Evet, gidiyoruz. Bak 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 nasıl da rahat oturuyor. Biraz sonra havaya uçacaksın, haberin yok. Ey gidim ey.
Hayır, bomba mı getir?
Evet. <laughs> Anne gel anne. Şu, şu senin ilk baştaki. Şu şu şu.
Bu mu?
Evet evet. O senin.
Bu benim.
Bir bak.
Bu da Hiranur.
Yes!
Yes. Ye de göreyim yes.
Açıyor muyum?
Aç.
Sirkeli bu.
Ana ana.
Ye.
Sirkeli bu.
Ye onu bitir.
Kokla.
Ne bitecek mi? Bende ne var?
Sirkeyle karışık bu.
Bu ne be?
<laughs>
Bu sirkeyle
Tatlısını bulamadın mı?
Niye kızıyorsun?
Kocaman biber, acı biber.
sirkeyle karışık bu.
Bu nasıl yiyeceğim ben ya?
Ekmek getireyim mi?
Ekmek yok.
Acı mı?
Tatlı.
Allah de.
E, şey, küçük küçük de ısırabilirsin.
Hepsini yiyeceğim mi?
Evet.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Ceza cezadır.
Yok öyle bir şey. <gasps> Anam.
<laughs>
Anam.
Yes, sirke tadı yok. Sirke tadı yok.
Acı.
Getir üfleyeyim.
Anlayışın babalı kızlı.
Beğenmesem olmaz mı?
O bak kırık yerine kadar ye. Yerisine kadar.
Tamam.
Kütür kütür. <laughs>
Yetmez mi?
Ablana sor, cezayı ablan
Helal helal helal.
Yeter mi?
veriyor.
Gel getir ağzını. Aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını, aç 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 aç. Oo, tamam.
Acı ya bu, yandım.
<laughs> Tamam.
Au. Dayamayacağım.
Sirkeliydi o.
O da sirkeliymiş.
Sana gösteririm ben bunun intikamını almasını bilirim.
Bu sirkeli. Bu da
Ne sirka silahı?
<laughs>
sirke kalmıştı biraz.
Sonlandırıyor muyuz?
Tamam sonlanır.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Yandım, kulaklarımdan çıkıyor bak, kulaklarımdan çıkıyor acısı.
Oraya kırmızı efekt koyacağım.
Vallahi kulaklarımdan çıkıyor.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomu beğenip kanala abone olmayı
Videoyu beğenmeyi Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Yandım anam.